Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Enfes bir akşam. Aslanım sizden başlıyorum. Neler söylemek isterseniz geceyle alakalı.
Yani biz çok heyecanlıyız. Ee, bir senedir bekliyoruz aslında. O yüzden e, umarım seyirci de çok sever ve karşılığını bulur işimiz.
Nasıl bir proje, nasıl bir
E, hadi Engin Bey siz de.
Hadi bakalım. <laughs> Enfes diyeceksin tamam, enfes bir iş oldu falan.
<laughs> Ben konuştum bitti.
Engin Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Valla ben kendi adıma içinde olmaktan çok mutlu olduğum e, bir iş oldu.
Mikrofonlara.
Bir yıldır bekliyoruz bu projeyi. E, çok çok güzel insanlarla, çok iyi oyuncularla çalıştığım, çok güzel ekiple çalıştığım bir iş oldu. Ben kendi adıma çok mutlu oldum. İnşallah seyirci de çok sevecek işi.
Efendim Dolunay Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Ee, arkadaşlarıma çok ekleyeceğim bir şey yok yani. Enfes bir iş olduğunu düşünüyorum. Ee, güzel bir ekiptik. Ee, güzel yazılmış, güzel yönetilmiş bir şeydi. Ee, çok büyük bir mutlulukla oynadık. İnşallah seyircimiz de çok sevecek. Evet, bitirdim.
Şimdi üç kişi konuşunca dördüncünün söyleyecekleri yine aynı oluyor ama.
Dördüncü bir de zorunda.
Mikrofonlara yakın alabilirsiniz.
Nasıl?
Gel.
Mikrofonlara yakın alabilirsiniz.
Gel.
Evet.
Gel. Sen.
Ee, gerçekten çok güzel bir ekiple çalıştığımız, çok keyifli çalıştığımız bir iş oldu. Takdir seyircinin, biz çok seviyoruz işimizi. Umarım onlar da beğenir.
Taro Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Sonra yeni bir şey söylemen lazım.
Ee, ben de aynı fikirdeyim. Yani çok tatlı,
Mikrofona yakın.
<laughs> Mikrofonlara yakın.
evet çok çok keyifli bir ekiple çok tatlı bir proje yaptık. Tabii günün sonunda e, takdir seyircimizin. E, ben şahsen çok keyif aldım. Bu kadar güzel insanla bir arada çalışmak onur verici.
Karakterlerden ve çekim sürecinden bahsedebilir miyim? Nereden tanıştınız, nasıl bir proje? Ondan bahsedebilir miyim?
Hatırlamıyorum da geçer. <laughs> Hatırlamıyorum.
Çekime dair, çekime dair bir şey değil. Karakterler hepsi, e, bu benim şahsi fikrim ama e, hepsinin farklı farklı renkleri var, farklı farklı e, aksları var, hikaye aksları var. E, bilmiyorum, birbirlerinden çok farklı ama aynı zamanda yani seyircinin, her seyircinin kendiyle özdeşleştirebileceği bir hikaye var bu işin içinde. Ee, ama dediğim gibi yine takdir seyircinin. Daha fazla da detay vermek istemem. Sözü kim ister?
Selin alalım.
Selin Hanım.
Senin.
Taro'ya katılıyorum. Teşekkür ederim.
Efendim siz neler söylemek istersiniz? Serkan Bey.
Ee, yani kendi adıma gerçekten e, yine şanslı bulduğum, yine böyle harika bir ekibin içine düştüm ve çok eğlenerek, çok e, zor zamanlardı. Çok soğukta çalıştık. <laughs> Çok soğukta bir yaz dizisi çektik. Ama her şeye rağmen e, umarım ortaya güzel bir iş çıktı. Seyircimiz beğenir. Bu kadar.
Hayırlı olsun diyelim. Sedef Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Ee, benim de
Mikrofonlara yakın alabilirsiniz.
çok farklı söyleyeceğim bir şey yok. Ee, çok soğukta, çok sıcak bir ekiple çektiğimiz çok güzel bir iş oldu bence. Ee, bu kadar söyleyeceğim, bu kadar.
Ee,
Yaklaşayım. <laughs> E, valla ben de herkese katılıyorum. E, hem kamera önünde hem kamera arkasında mükemmel bir ekiple çalıştık. E, umarım herkes çok beğenir. Bu kadar. İyi seyirler.
Ahmet Bey.
Evet. Geleyim. Ee, önce e, çok güçlü bir senaryo. Çok kuvvetli, çok duygulara çok iyi basmış, çok iyi yerleştirilmiş karakterler ve çalışan herkes de, var olan bütün oyuncular da son derece güçlüler. Herkesin içine sinmişti belli ki. Herkes kanıksamıştı, herkes beğenmişti, herkes içine girmişti. O güçlü senaryoyla böyle bir ekip de yan yana gelince e, benim kişisel fikrim son derece heyecan verici bir iş ortaya çıktı. İnşallah herkes çok beğenir. Çok teşekkürler herkese.
Ben bu enfes ekibe bir kere teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten enfes bir iş izleyeceğiz. Heyecanla bekliyoruz.
Çok güzel bir kadro. Yani hiç bahsedemedik. Biraz bahsedebilirsek.
Spoiler ver demek istiyorsunuz galiba.
Karakterlerden
Ya burası old money, burası new money. Öyle anlatılıyor.
Evet, şuradan ayrılıyoruz.
Şöyle, ay, şurada bir ayrım var. Güzel bir ayrım var burada.
Armağan'da no money. Herkesin bir evet, eski parayla yeni paranın savaşı diyebiliriz. Bir de armağan var.
Bakayım ne demiş.
Ama şöyle bir bakınca eski paranın kim olduğunu sanırım tahmin ediyorsunuz.
Gösterin o zengin gülüşlerinizi.
<laughs> Falan diyor.
Partnerlik soralım Aslı Hanım. Engin Bey'le partnersiniz. Harika bir uyum var aranızda. Neler söyleyeceksiniz?
Ben yokmuşum gibi konuşuyorum.
Şu an duymasın ama e, ya ben çok eğlendim. Engin'le çalışmak çok konforlu bir kere. Acayip disiplinli, çok çalışkan, aynı zamanda çok eğlenceli bir oyuncu arkadaşım. E, o yüzden yani benim için çok güzel ve keyifli geçti set.
Engin Bey siz neler söyleyeceksiniz?
Sen de ben yokmuşum gibi konuşabilirsin.
Evet, ben de Ya ben e, bir kere insan olarak Aslı'yı tanımaktan çok mutlu oldum. E, bence bu çok daha kıymetli. Oyuncu olarak da sahnelere, senaryo aynı yerden bakmak bence çok değerliydi. Bunu her zaman bulamıyorsunuz. E, güzel bir şey çıkarttık beraber. E, İnşallah karşılığını alacağız. Değil mi Aslı'cığım?
İnşallah.
Hadi bakalım.
Arkada da kocaman bir yalı var.
Benim.
Belki de bizim. Bilemeyiz. Bilemeyiz.
Bu tarafı. Doğru.
Al sana spoiler.
Aa, evet.
Sanki bir spoiler geldi, evet.
Bir bakayım şu alıcı gözle bakayım ya.
Bir bak,
Şöyle bakayım. Güzelmiş.
Sen kötü bakıyorsun.
Dolunay Hanım, siz çok incelediniz, yalı sizin olabilir mi?
Ee, yani açıkçası e, yalıdan çok başka değerlerim var benim. Onları engellemeye çalışıyorum, durumları kurtarmaya çalışıyorum ama eğer bu yalıyı da verecekse bize Neden olmasın yani?
neden olmasın?
Eski para ve yeni parayı biz tam anlayamadık. Şimdi hangi taraf eski para, hangi taraf?
Biz eski,
Bu taraf yeni para.
Gerçekten
gel.
Yani aileden zengin ve sonradan zengin diye de değiştirebiliriz bunu.
evet, evet,
Ayrıldın mı gerçekten?
Öyle şöyle bir boşluk yarattın şu anda. Yani birleşince böyle ama oraya da geçmeye çalışıyoruz ya.
Gördüğünüz gibi eski parayla yeni parayı duyunca partnerlik hemen bitti.
Oraya da böyle bir
<laughs> Aslı hemen bana geliverdi.
Şöyle.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Her birinize soruyorum. Enfes bir akşamın sizin için tanımı nedir? Yani birkaç kelimeyle sadece ya da bir cümleyle.
Dünyanın en zor sorusu olabilir.
Evet.
Mesela bu akşam enfes bir akşam çünkü dizimiz yayınlanacak yarından itibaren. Bu akşam enfes bir akşam
Mükemmel.
Evet.
olabilir.
İsmail, sen dizinin sözcüsü olabilir misin?
Evet.
Hı?
Evet.
Vay be.
Tabii.
Yemin ediyorum.
Dizi için ise herkesin enfes akşamı kendine. Yani bir sürü enfes akşama konuk olacak.
Şey de ama enfes akşam, kavuşmanın olduğu akşam da enfes bir akşam.
Ee, çeşitli kavuşmaların oldu.
Hmm, o akşam.
Değil mi?
O akşam. <laughs> Hangisi?
Spoiler olmadı değil mi?
Oldu.
Ha, bizim için ne ifade ediyor? İsmail'cim yanlış anlamışsın. Öyle mi?
Yok, benim için bu akşam enfes bir akşam mesela.
Benim için de enfes bir akşam. <laughs>
Kötü bir şey değil yani bu.
Çok teşekkür ederim.
İzlenmesi bol olsun. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.